Mükemmel bir insan, insanı kamil olmak ne demek? Şeyh-i Ekber İbn Arabi'ye göre bunun sadece üç sırrı var. Kamil insan yalnızca dış dünyayı değil, kendi içindeki ilahi sırrı da idrak eden kişidir. Peki bu zirveye nasıl ulaşılır? Yol bir. İlim ve öz bilinç. İbn Arabi der ki, karanlık önündedir ve ilminden başka ışık yoktur. Gerçek ilim kendi özünü bilmektir. Yol iki. Tevhid ve ihlas. Bütün varlıkları tek bir kaynaktan, yani tevhidden gör. Bu birlik ilkesi ancak kalpteki samimiyetle mümkündür. Yol üç. Merhamet ve halifelik. Kamil insan Allah'ın merhametini yansıtır. Yaratılan her şeye şefkatle, adaletle ve sevgiyle yaklaşmak senin halifelik vazifendir. Unutma, kamil insan alemdir. Alem kamil insandır. Bu yolda ilerleyen bir yolcu musun? Yorumlarda düşüncelerini paylaş. Bu ilahi sırrı daha fazla kişinin görmesi için beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.